unuttu beni. Git sen de git herkes gibi. Bir büyü bir lanet bu bitmedi. Ömür boyu galiba sevilmeyi hak etmedim. Bir büyü bir lanet bu Bitmedi ömür boyu galiba Sevilmeyi hak etmedim Bir ben benim adım aşk, benim adım ayrılık. Dik yokuşlarla çevirelim. Benim adım aşk, benim adım yalnızlık. Olmazlara meyil. Benim adım aşk benim adım ayrılık dik yokuşlarla çevirelim benim adım aşk benim adım yalnızlık olmaz. sen de git unut beni git sen de git herkes gibi bir büyü bir lanet bu bitmedi ömür boyu galiba sevilmeyi hak etmedim adım aşk benim adım ayrılık dik ya koşlarla çevrelim benim adım aşk benim adım ya